Birinci katı boyadık. Vernikledik. Ne yaptık? Kriskros olarak yaptık ve doldurduk. İkincisinde yapmadan önce en az 3 saat. Kesinlikle olarak da 4 saat. Bekledikten sonra kurumasını. Bakın yüzeye baktığınız zaman zaten her yere sürdüğümüz halde matlıklar var. Bu neye çok derin yandığı zaman matlık oluşuyor. Külle birleşiyor. Ve doldurmamış oluyor. Dengeyi sağlamak için bu sıfır zımparalarımız hem ahşaplarımızın yüzeyindeki son halini yapıyoruz. Hem de vernikte kullanıyoruz arkadaşlar. Yüzeye dairesel olarak çok fazla baskı uygulamadan aynı eşit miktarda zımparalıyoruz. Bütün noktalarına gelecek şekilde. Bu neyi sağlıyor? Vernik sonuçta bir cam gibi oluyor arkadaşlar. İkinci verniğin tutuculuğunu sağlıyor. Yüzeydeki bırakılan miktarın aynı oranda olmasını sağlıyor. Bakın şu toz orada bir pütürlülük, tutuculuk sağladığını göstergesi. Sıfır zımparayla yapmamın sebebi, kalın zımparayla yaparsanız derinliğine iner, maksadını aşar. Mutlaka kuru bir bez parçasıyla tozu alıyoruz. Neden tozu alıyoruz? Biz burada bir parlaklık istiyoruz. Bu tozla beraber özellikle renklendirdiğimiz yüzeylerin tozu da orada. Çünkü kahve tonu, boyanın kurumuş olsa dahi vernik kuruma esnasında onunla özümleniyor. Yüzeye doğru oradaki renk veya koyuluk yukarı çıkıyor.